Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lordz io çekeceğiz. Io mu? Neydi lan adı? Neyse. Lordz io çekeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bugün sizlerle Lordz io'da bilin bakalım ne olacağız. Altın köy yapacağız. Altından. Full altından olacak. Köy full altından olacak. Bir de arkadaşlar şu S var ya. Hani şu bombacı o işte o çok güzel. Bir de full ondan basacağız. Bir de full asker basacağız. İlk önce altın köy yapacağız. Uy uy uy, parası para para. Uy. Burada çok para var. Topla topla topla. Kır şunu. Bunun köyünü kıracağım. Biraz asker basayım. Aa, fullendi neyse. Kır şu evi. Para gelsin. Adam oyundan çıktı herhalde. <laughs> Ben daha kırmadan adam oyundan çıktı. Para da gitti la. Ondan çok güzel bir para çıkardı o evden. Topluyorum paraları. Acaba evimi nereye yapsam la? Acaba evimi nereye yapsam? Şu an çok güvenli bir yere yapmam gerek. Şu yukarı yapacağım. Çok güvenli olacak. Paraları da topluyor. Aa! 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 Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oldu az önce? Hiçbir fikrim yok. Ya bütün paralar gitti. Adam beni perişan etti. Ondan intikamımı almayı bilirim. O dursun. O beklesin. Yanında böyle full bombacı olsaydı da onu öldürürdü.
Paralar. Dur biraz sesimi açayım oyunu. Zaten sesi full. Zaten sesi full full full. Aa, burada da flow çıktı. Bas dal. Dal oğlum. İnşallah hiç kimse gelmez lan, korkuyorum lan. Şunu kırayım. Para gelsin. Hadi kırıldı. 525. Çok güzel. Aa, bunu da kır. Dur lan, yakından oluyor. Lan dur, böyle yanlarına gideyim, öyle kır. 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 İnşallah gelmez. Bundan baya bir para çıkması gerek. Çıktı, çok çık. Ananı. Aa, oy, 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 oy. Ama haritayı da göremiyorum. Hı? Çık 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 çık. Buraya evimi yapacağım inşallah şimdi. Ana, buraya kapmışlar. Ben nereye yapacağım evimi? O kadar para var, yanmamam gerek. Hemen bir ev yapmam gerek. Nereye yapayım? Şu kenar boş mu? Valla hala kenara gelmedi. İnşallah orası boştur. O kadar yürüdüm. Aa, boş, çok şükür. Mis. Şunu evleri koyayım. Mis. Tamam. Ev kralı oldum. Kaçıncıyım ben? Yedinciyim. Lan takıldım lan ben burada. Ananı. Şunu sil. Lan ser ser. Dur bir ha. Şunu koy. Ondan sonra bunları da koy. Şöyle bir tane buraya. Bunları hep yükselteceğim. Bir tane de buraya.
Para yetmiyor. Topla topla topla. Başka ev yapamıyorum değil mi? Yok, yapamıyorum. Başka ne var? Başka nerede para var? Burada da var. Şu taş iyi ki varmış lan. Ana! Hayır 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 hayır. Sana gösteririm, ben sana gösteririm, ben sana gösteririm şimdi. Sen dur, sen dur, sen dur, sen dur, ben sana göstereceğim. Nerede? Nerede? Biraz daha, biraz daha. Geliyor, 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 geliyor. Ben gösteririm, sana gösteririm. Bölgeme kaç, bölgeme kaç, bölgeye kaç. Para yok, para yok. Ölme, ölme. Ne oldu? Oyun da bug'a girdi. Olmadı. En baştan gireceğim. Çok gıcık oldum. Ben ondan intikamımı alacağım lan. Ondan intikamımı almazsam bana kral demesinler lan. Alacağım oğlum intikamımı. Bulduğum gibi alacağım intikamımı. Mahvedeceğim seni. Alacağım intikamımı ondan. Beklesin o. Şu an küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum. Bu muydu lan? Buydu değil mi lan? Buydu. İntikamımı alacağım oğlum senden.
Onu bulduğum gibi mahvedeceğim. Aa! Ananı kendi askerlerimi öldüm ben. Burada ölmüştüm ya. Alan! Şerefsiz. Utanmaz. Çok gıcık oldum. Beni yok etmiş, kendi evini buraya yapmış. Şerefsiz. Utanmaz. Seni öldüreceğim lan. Seni öldüreceğim oğlum, öldüreceğim. Artık Altın köy bitti. Tamam, artık altın köy diye yapmayacağız. Tek hedefimiz o adamı öldürmek. O adam ölmezse bana rahatlık yok. Nereye koyacağım onu? Aa, burada. Ana bak yine geldi. Bu muydu? Bakayım o muydu? Ananı. Oydu. Utanmaz. Bana baya bir para. Ananı geliyor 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 geliyor. Artık bombacı yapmayacağım. Dur dur buradan çık çık buradan. Bombacı yapmayacağım artık. Burada mı? Neredeydi lan? Dur bir. Nasıl çıkıyoruz buradan? Nasıl çıkacağız buradan şimdi? Nerede? Bu adamdan intikamımı alacağım lan. Bu ne? Bu ne? Buna basınca ne oluyor? Kaldığım yerden devam ediyor ha. Çık. Bu ne? Skin. Çık.
Uf. Buna gir. Şu ikisini al. 1000 istiyor. Bedava sandık aç. Başla oyuna. Şimdi benim tek hedefim full para kasıp full büyücü yapıp adamın içinden geçmek. Onun yedi sülalesini ağlatacağım. Para topla. Aa, bu muydu? Bu muydu Allah aşkına? Gel lan buraya. O muydu? O bölgesine gitti. Adam her yere bölgesini kurmuş. O değildi herhalde diye baş büyüktü o. Alayım şu paraları. Allah razı olsun. Şu paraları topla. Yer yok. İki tane ev var. Ev yap diyorum. Ev yap. Parayı topla. Para bok olacak. Bana para gelmesi gerek. Çok fazla para lazım. O adamın içinden geçmezse bana rahatlık yok. YouTuber'ım lan ben. Ben kralım lan. Geleceğim oğlum oraya. O muydu? Oydu lan. Oydu lan. Gel bakayım. Nerede o? Bunu uzaktan uzaktan götürürüm. Nerede o? Bir de önüme çıkmasın da. Nerede o? Nerede lan o? Çok gıcık oldu. Burada, burada, burada. Vay şerefsiz. Vay utanmaz. Gel buraya, kaçma. Öyle bir pis avlayacağım ki. Bak bak, hala benim bölgeme dalıyor. Utanmaz hasiyetsiz.
Full şövalyeden basacağım. Adama odaklanacağım lan. Nerede lan o? Burada mı? Aa, orada! Orada! Ananı oradaydı. O diğeri değildi o zaman, oydu. Ağzına vuracağım onu. Ödül sülalesi gelse kurtaramayacak. Bir tane de büyücü basayım. Onu öyle bir kışkırtacağım ki. Bu değildi, bu değildi oğlum, bu değildi. Çüş. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben video dışında intikamımı her türlü alacağım. Almazsa ben durmayacağım. Hepsi bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.